Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Bugün Büşra Hanım'la Ovacık sınav alanındayız. Direksiyon eğitim alanındayız. Sınav turu atacağız. Yarın sınavımız var ve sınav turu atarak dersimizi sonlandıracağız. Sınavımıza başlarken ilk önce kontrol etmemiz gerekenler, komisyon resmimizi çekip ismimizi okuduktan sonra hemen aracınızın başınıza geçin dediklerinde ilk önce yapmamız gereken ne Büşra Hanım?
Tekerlekleri
Evet, kontrol edelim tekerlekleri. Evet, parmak ucuyla ne yapıyoruz? Lastik basınçlarını kontrol ediyoruz değil mi? 4 lastiğinde. Hadi kontrollerimizi yapalım bakalım. Evet. Lastik kontrollerini yaptıktan sonra aracımızın kaputunu nereden açacağız? Kol nerede? Evet, sol tarafta değil mi? Aç bakalım. Evet, çektik. Şimdi nereye geçiyoruz? Motor kaputunun önüne geçiyoruz. Evet, aracımızın kaputunu nasıl açıyoruz? İki elle tuttuk, mandalı bulun. Mandalı bulduk. Hemen neyi takıyoruz? Demirimizi. Evet. Neler var Büşra Hanım aracın içerisinde? Sağdan başlayarak sayalım.
Akü, sigorta, motor, fren yağı, motor yağı, motor çubuğu,
Akü, sigorta, motor, fren yağı, evet, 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 motor yağ ölçüm çubuğu değil mi?
Evet.
Kaç çizgi arasında olacaktı o?
İki çentik arası olacak.
Evet. Şu ne?
Radyatör, motor soğutma suyu, antifriz konuluyor.
Radyatör. İçinde ne var? Antifriz var. Şura ne?
Bu da cam suyu.
O da cam suyu. Ne yapıyoruz? Kapatıyoruz kaputumuzu. Aracımızın tanıtımını yaptıktan sonra ön tarafta motor bölümünün kaputu kapattık, bırakıyoruz, kontrol ettik, bagaja geçiyoruz. Bagajımıza geçtik. Evet, açma düğmesine dokunduk, kaldırdık. Aracımızda neler vardı arka tarafta olanlar?
Yedek lastik,
Evet. Neydi?
triko mu?
Yok.
Değil.
Kriko öbürü.
Neydi?
Bijon anahtarı.
Bijon anahtarı.
Tamam. Diğeri ne?
Bu mu kriko?
Kriko. Evet. Bir de çekme demiri.
Çekme demiri.
Tamam. Bu kısma geldik. Ne var burada?
Yangın tüpü, ilk yardım çantası,
Evet. Ve de şu, hani demiştik ya. Evet.
Kalter mi?
Takoz.
Takoz.
Bir de üçgen reflektör.
<laughs>
Kaza anında koyun.
Üçgen reflektör.
Neymiş? Üçgen reflektör ve takoz.
Üçgen reflektör. Takoz.
Üçgen reflektör kaç metre aralıkla konulacaktı?
Şehir içinde 30, şehir dışında 150.
Şehir dışı 150. Tamam, bagajımızı kapatalım. Aracımıza geçiyoruz ve aracımızın içerisinden devam edeceğiz. Aracımızın içine geçtik Büşra Hanım. Hemen koltuk ayarımızı, neyimize ne yapıyorduk hepsini anlatın bakalım.
Koltuk ayarımızı yapıyorum.
Koltuk ayarımızı yapıyoruz. Nerede? Koltuğumuzun altında.
Sağda tamponu var.
Daha sonra
Emniyet kemerimi takıyorum.
emniyet kemerimizi taktık. Evet, takalım. Ben de takayım emniyet kemerini.
Evet arkadaşlar, emniyet kemerimizi taktık. Aracımızı tanıtmaya geldi değil mi sıra?
Evet.
Sol taraftan saymaya başlayarak anlatır mısın? Sol kapı üstündekine başlayarak, evet.
Sol. Buradan. Bunlar cam düğmelerim.
Cam düğmelerimiz, evet.
Cam açma düğmelerim.
Öbürü?
Bunlar aynalarımın düğmeleri.
Evet, ayna. Göstergeye gelir misin? Göstergeye bir elektrik ver. Kontağımızı nasıl yapıyorduk? Evet, yarım tur çevir, elektrik çalıştırmayacağız. Sadece elektrik veriyoruz.
Tamam.
Neler var şimdi göstergedekiler, anlatır mısın bize?
Kilometre hızım.
Evet.
Benzin.
Evet.
Mazot. Artık neresi?
Evet. Öbürü neydi?
Şunda kaldı.
Neye benziyordu bak. Ne yazıyor?
Sıcaklık da.
Sıcaklık.
Ne sıcaklık?
Hararet göstergesi.
Hararet göstergesi.
Neymiş sağdaki hararet göstergesi. Onun yanındaki
O da devir.
devir saati. Devir saati. Burada kırmızı yananlar var bir de. Bunlar ne? Kırmızı uyarı yananlar. Birisi akü, öbürü yağ, motor yağı.
Akü. Diğeri yağ. Motor yağı.
Diğeri de motor arıza.
Motor arıza.
Tamam, bu üçü ne alacak? Kontak açıldığında sönmesi lazım.
Sönmesi gerekecek.
Bizim bir de orada ne var? Sol tarafta yanan bir kırmızı daha var. O ne?
Bu da el freni.
Evet, o da el freni değil mi?
Evet.
Araç çalıştığında kesinlikle kontrol edeceğiz. Kırmızı yananlar ne varsa hepsi sönecek.
Hepsi sönecek.
Daha sonra sinyal kolumuz nerede? Sağ sinyal verir misin?
Bunlar sinyal kollarım. Sağ.
Sol sinyal verir misin? Evet. Bizim farlarımız nasıl yanıyordu? Üstünde. Bir tane çevirdiğinde ilk baştaki neydi?
Çevirdiğim zaman
İsmi neydi? Hangi lambalardı o?
kısa.
Kısa değil. Birincisi park.
Park.
Evet. Çevir bir daha. Bu kısa.
Bu kısa.
Uzunlar için nasıl yanıyordu? Kendine çektin, bıraktın, uzunlar yandı. Selektör için çıt çıt.
Onu çekip bırakıyorum.
Aynen. Farlar açıkken sis lambamız nereden yanıyordu bizim? Düğmemiz şu altta bak, sol köşede, gördün mü?
Şu.
Aynen. Bas bakalım. Sis lambalarımız yandı, tamam mı? Evet, kapatabilirsin. Açık. Silecek kolu nasıl çalışıyordu? Ne tarafta silecek kolumuz bizim?
Burada.
Evet. Nasıl yıkatıyorduk? Aynı uzunlar yakar gibi. Bu çalışma şekli. Birinci kademe, ikinci kademe. Evet.
Şu şekilde.
Yıkat bakalım. Kendine çek. Kolu kendine çek şu şekilde.
Kendimi çek.
Aynen. Bıraktık. Yıkamayı yaptı. Arka taraf yıkanması için de arkaya doğru bizim bunu ittirmemiz lazım.
İttirmem gerekiyor.
İttirince arka taraf yıkandı. Normal çalışması nasıldı? Birinci kademeyi alalım. Evet.
Şu bir de.
Aynen.
Şu iki.
Evet. Hızlı tek tek. 0, 1, 2.
İki. Tamam.
Kademeler bu. Kapatıyoruz. Burayı da gösterdik mi? Gösterdik. Kontağımızı ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Kapat kontağını. Buralarda neler var? Evet.
Burası dörtlülerim.
Dörtlü. Onun yanındaki, onu geç şu.
Evet. Kapı kilitlerim o.
Tamam. Bunun anlamı da şu. Direksiyon modu. Yani şehir modu var. Bir de yani city modu var. City modu dediğimiz şey direksiyon hafifliyor. Basarsak direksiyon uzun yola göre ağırlaşıyor. Daha hafif olsun diye bu kullanılıyor.
Anladım.
Bu kısım evet, medya kısmı.
Göğüs burası. Medya kısmı.
Şunlar ne?
Evet.
Klima bu.
Evet.
Derece.
Bu neyi ayarını yapıyor?
Bu soğuk.
Evet.
Kırmızı sıcak.
Evet şu.
Bunlar klimanın dereceleri.
Neyi? Derecesi yani gücü.
Evet.
Çalışma gücü bu şekilde.
Evet.
Şu.
Bu da klimayı istediğimiz, sıcakta istediğimiz yöne veriyor.
Aynen öyle. Bu ne yapıyordu?
Bu da camlardaki buğular içinde.
Evet. Buğuyu. Ön cam. Şu. Hangisi?
Arka cam.
Arka cam. Şu neydi? Bazılarında AC yazıyor, klima. Bazılarında da böyle kar işareti var. Yani neymiş bu?
Klima.
Klima.
Tamam.
Bu da
Devir daim yapıyordu araçtan.
yok. İçerideki havayla sirkülasyon yapıyor.
Aynen.
Devir daim de aynı anlama geliyor. İçerideki havayla sirkülasyon yapıyor. Yani dışarıdan hava almıyor.
Al.
Kaç ileri kaç geri vitesimiz?
5 ileri, 1 geri.
Evet. Kaç frenimiz var?
2. El freni.
Evet. Evet. Birisi de diğeri hangi fren?
Gaz. <laughs>
Ayak freni. Hangisi o? Göster ayak frenini.
Ayak freni şu.
Evet. Şimdi pedalları da bir gösterir misin? Debriyaja basar mısın?
Debriyaj.
Frene basar mısın?
Fren.
Gaza basar mısın?
Bu da gaz.
Evet. Tamam. Tepe lambamız nereden yanıyor?
Buradan yanıyor.
Evet. Tepe lambamız bu kısımdan yanıyor ve kapattık. Okey. Komisyon ne yapıyor? Tamamdır. İç anlatımı yeterli. Hazırsan gidelim diyor. Kemer kontrolü her şey tamam. Başlayabiliriz. Hemen aracımızı çalıştırıyoruz. Nasıl çalıştırıyorduk? Debriyaj pedalı basılı, fren pedalı basılı ve çalıştırıyoruz. Çalıştık. Okey. Hemen göstergede uyarı anlamında yananlar var mı?
El freni var.
El freni. Evet.
İndirdim.
Şimdi vitesimizi ne yapıyoruz? Kalkış. Sonra hazırsak hadi gidelim. Müsaitseniz gidelim. Sinyallerimizi unutmuyoruz. Ona takılmayın. Sinyallerimizi unutmuyoruz. Dörtlüğümüzü unutmuyoruz. Şeridimizde kalıyoruz. Ve sınavımıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Çevre kontrolü önemli. Hattımızda kalmamız önemli arkadaşlar. Aceleci olmadan sınavımızı tertemiz bir şekilde, sakin ve sükunetli bir şekilde bitireceğiz. Doğru muyum?
Doğru.
Hadi başladık. Ben öğretmen modunda takılmıyorum. Gerekli olursa ekstra bir anlatım sergileyeceğim. Ders anlatımı değil, yayın anlatımı yapacağım. Sen de araçla parkuru tamamlayacaksın.
Tamam.
Anlaştık?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Büşra Hanım'ın bu son dersi, yarın da sınavına girecek. İnşallah sınavından başarılı bir şekilde ayrılır. Mutlu, mesut. Ondan sonra da ehliyetini çıkartır. Sonrası araba kalmaya kalacak. Araba almaya bakacağız artık. Evet, ileriden dönüyorduk. Evet. Evet, nereden döneceğiz?
Buradan sağa döneceğim.
Buradan sağa döneceğiz. Nasıl dönüş yapıyorduk? Evet, ivmeyle, yani debriyaj sonuna kadar, fren pedalı kontrolü ve hızın iyiyse Evet, yarım manevra.
İvmeyle.
Daha sonra neyi kullanıyordu Büşra Hanım? Evet, gaz ver, debriyaj pedalı yarıma kadar kalk. Sonra direksiyonu toparla. Evet, bak şu anda araç duruyor. Duralım. Evet. Durunca hemen ne yapacağız? Evet, birinci vites.
Vitesimiz bire.
Evet. Nasıl kalkıyorduk? Gaz ver, kavra. Hadi bakalım, rahat. Kavra gidelim. Gayet güzel. Senin yaptığın harekete göre ben anlatımı yapıyorum. Nereye vurdum? Evet, şu anda Ovacık sınav alanındayız. Direksiyon eğitim alanında. Ben Can Hoca arkadaşlar. Soracağınız bir şey olursa yazabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz. Yardımcı olabileceğim bir şeyler varsa size bilgilendirme yapabilirim. Evet Büşra Hanım, şu anda ileride ne yapacağız?
Sağa döneceğiz.
Sağa döneceğiz.
Sağ sinyalimi veriyorum.
Evet, sağ sinyalimizi verdik. Yandı. Ne var burada? Yol ver, ana yol. Değil mi? Dikkatli geçiş.
Evet.
Evet. Sinyalimizi verdik. Çok güzel. Baktık. Burada dönüşte neye dikkat ediyoruz Büşra Hanım?
Keskin ve
Evet. Dar dönüş. Keskin. Aferin. Dar dönüş yapıyoruz değil mi? Hemen hızlanma şeridimiz olan birinci şeride kesinlikle geliyoruz. Şimdi ne vardı ilk önce parkurumuzun birinci işlemi? Parkurda ilk parkurumuz neydi? Birinci parkurumuzun adı?
düz.
Aynen. İki dubarısı park. İstediğimiz alanı seçeceğiz. İstersen hemen yanından geç. Müsaitse atla. Evet. İlerideki hatchback yazılarına birisini seçeceğiz. Hatchback yazanlar bizim. Burada neyi kullanıyorduk? İvmeyi.
İvme.
Parkura yanaşırken de aynen ivmelenmeyle. Yani debriyaj pedalıyla hızımız varsa yumuşak bir geçiş yapıp devam edecektik bu şekilde, değil mi? Yavaş gelelim. Evet, seçeceğiz. Şuraya doğru yanaşabiliriz. Evet, şöyle gel bakalım. Şu çıkınca oraya alalım, olur mu? Evet, ilk önce ne yapıyorduk? Aracımız kesinlikle ne oluyordu Büşra?
Düz.
Düz değil mi? Direksiyonumuz nasıl oluyordu?
Düz.
Düz. Evet, seçtik dubamızı. Burada dubaya uzak olmamız problem değil ama ortalama buradaki baz aldığımız nokta neydi? Tekerimiz çizgiye doğru olursa yeterli olur bizim için. Evet, öndeki araç ilerleyince hemen ilerlememizi yapacağız. Debriyaj pedalı kullanınca arkadaşlar şu şekilde bakın, gaz ver, yarım debriyaja geldiğinizde aracınız hareket edince o noktada tutun. Yani o noktada tutmaya bakın. O noktada tutarsanız hiçbir problem olmaz. Evet, bu şekilde. Şimdi nereye gördük? Dubamıza. Ayarladın mı dubanı? Ayarlamadım. Hadi ayarla bakalım dubanı. Duba nereye gelecek?
Arka kelebeği görünmeyecek şekilde.
Tamam. Peki duban nerede şu anda? Burada. Bu nereye gidecek Büşra? Bu nereye gidecek?
Arka kelebeği.
Arkaya. Tamam. Sen nasıl gideceksin?
Ben ileri gideceğim.
İleri gideceksin. Hadi bakalım. Git bakalım ileri. Hadi sendeyiz. Yumuşak bir gidiş. Dubanı getir.
Frende kontrol çok güzel. Evet, ayarını yap. Geldi mi?
Geldi.
Şu anda yeri iyi mi? Nereye geldi?
Bence iyi.
Gayet iyi. Köşeye geldi değil mi? Son noktaya doğru.
Evet. Ya ben buradan aynı.
Senin açından şöyle. Aynen böyle.
O açıdan görüyorum.
Gayet iyi. Evet, başlıyoruz. Anlat ne yaptığını.
Öncelikle dörtlülerimi yaktım.
Evet.
Vitesimi geriye aldım.
Evet.
Direksiyonumu tam sağa çevirdim.
Evet. Oturduğundan emin oluyoruz. Bak şöyle girsin. Tamam mı?
Tamam.
Sonra başla bakalım. Sonra nasıl yapıyordun? Hareketlerini yap bakalım. Şu şekilde. Evet. Gayet güzel. Freni bıraktık. Yarım debriyajı buluyor. Hareketini yarım debriyajı bozmadan frenle ne yapıyor? Ayarlıyor. Hangi dubayı görüyordun?
Sarı dubayı sol aynamdan görüyorum.
Aynen öyle. Sarı dubayı sol aynamızdan göreceğiz. Evet. Gördün mü?
Gördüm.
Tamam. Sarı dubayı sol aynamızdan şöyle gördük. Şimdi ne yapıyoruz?
Direksiyonumu 1,5 çeviriyorum.
Evet, yaptık 1,5. Şimdi hangi dubamız gelecek? Evet.
Sağdaki hatchback yazan dubam
Evet. Nereye gelecek?
aynamın tam arkasına doğru paralel olacak.
Arkasına doğru gelecek. Gayet güzel. Fazlası zarar. Ne kadar fazla gidersek kaldırıma o kadar yakın geliyoruz.
O kadar yakın oldu.
Evet. Geldi mi?
Şu an geldi.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Tam sol yapıyorum.
Hadi bakalım. Yapalım. Daha sonra buradaki detay ne? Yeri görmek için ne yapmamız lazım?
Aynamı indiriyorum.
Aynen. Çünkü görmezsek fark edemeyeceğiz değil mi? Evet. Bakıyoruz şimdi. Hadi bakalım. Görüyoruz yeri. Gayet güzel. Ayağımız yarım debriyajda. Freni serbest bırakıyorsunuz. Aynen bu şekilde bakın. Yarım debriyajda freni serbest bırakıyorsunuz. Daha sonra yarım debriyajı bozmadan fren kontrolüyle geliyoruz. Ve ta ki paralelliği yakalayana kadar değil mi? Arkadan da dubaya çarpmayacağız.
Evet.
Yakala bakalım Büşra Hanım. Yarım debriyajı kesinlikle bozmuyorsunuz arkadaşlar. Çok titriyorsa azıcık debriyaj pedalını aşağı çökmeniz gerekli. Yakala paralelliği. Gayet güzel. Paralel olduk mu? Olduk.
Biraz daha gelebilirim sanki.
Hadi. Tamam mı?
Tamam.
Hadi çıkalım. Ne yapıyoruz çıkarken?
Çıkarken bütün hepsini resetliyorum.
Aynen. Hepsini resetliyoruz. Yani kapatıyoruz. Dörtlü kapandı. Gayet iyi. Kalkış vitesi takıldı.
Sol sinyalimi verdim.
Sol sinyal verildi.
Direksiyonu yine tam yaptım.
Evet. Direksiyonumuz çıkacağımız tarafa doğru tam sol. Çık, girdiğin gibi çık. Burnu yine nereye kadar gelecek? Aynaya kadar gelene kadar gelelim. Tamam mı? Gelsin bakalım. Evet arkadaşlar. Burada bakın. Aynaya kadar geldi. Durduk. Sonra ne yapıyorduk? Evet, düz.
Direksiyonu.
Sonra da çevre kontrolü. Daha sonra da hadi bakalım. Şeridimiz müsaitse şeridimize ilerleyelim. Gaz ver. Yarım debriyajda tut ve yarım debriyajı bırakma değil mi? Yarım debriyajdan hemen ayrılmıyorduk. Gazı destekledikten sonra bakın arkadaşlar yarım debriyajda bekliyoruz. Aracın motor sesi düzelene kadar devam ediyoruz. Evet, aracın motor sesi düzeldikten sonra debriyaj pedalını bırakabiliriz değil mi?
<coughs> Şimdi nereye gidiyoruz?
Sağa döneceğim. L Park'a gidiyoruz.
Evet. L Park'a gidiyoruz Büşra Hanım. Gidelim L Park'a bakalım. Evet. Hadi. Alanımız sizi bekliyor. Buyurun. Şimdi arkadaşlar ikinci parkur L Park istasyonu. Oraya doğru ilerliyoruz. Sınav alanında şunlara dikkat etmenizde fayda var. Debriyaj pedalında, yani aracını istop ettiren arkadaşlar için konuşuyorum. Çok fazla istop ettiriyorum ya da debriyaj pedalım oturmadı. Arkadaşlar buradaki detay şu. Debriyaj pedalına basarken kesinlikle ayağınız havaya kalkacak. Şöyle topuk yerde debriyaj pedalına basma işlemi yapmıyorsunuz. Ayağınız havaya kalkacak. Beraber pedala çökeceksiniz. Debriyaja beraber bu şekilde çökeceksiniz. Şu an Büşra çöktü. Ben sadece üstündeyim. Benimle işi yok. Çökeceksiniz. Debriyaj pedalını kullanırken şu şekil kullanım sergilemiyorsunuz. Yani ayağınız burada böyle duracak. Şu şekil ayar yapamazsınız. Basın noktası ayağınızın kıvrım noktası. Şu kıvrımla noktası. Şuralarla debriyaja basamazsınız. İnce ayar yapamazsınız. Kesinlikle kıvrım noktasında olacaksınız şu şekilde. O zaman hassas ayarı yapabilirsiniz. Fren pedalını da yanında kullanırken yine parmak ucu kullanın. Burada detay o şekilde arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz. L Park istasyonunu yapacağız. Derin Büşra. Yarın nasıl olacağız?
Sakin.
Sakin. Aceleci olmayacağız.
Olmayacağım.
Kendimizden emin olacağız.
Emin olacağım.
Bildiklerimizi yavaş yavaş yapacağız. Doğru muyum?
Doğru.
Evet. Bekliyoruz iyi haberleri bakalım.
İnşallah.
Ondan sonra yorum yaparsın kendi videosunun altına.
Bence iyi olacak ama.
Biz de öyle düşünüyoruz zaten. Aynen. Şimdi L Park istasyonundayız. 10 numaralı dubamıza L Park yapacağız. Hadi bakalım. Ayarlarını yap Büşra. İlk önce ne oldu? Paralel. İki tarafa ortalı dengeli olduk. Evet geldik. Dubamızı nerede görüyorduk? Hadi bakalım gör. Aynamızı da yere indiriyorduk değil mi? Kendimize doğru içeri lastiği görecek şekilde ayarla. Seri ol. Aferin. Hadi bakalım. Buradaki nokta ne? Göğsümüz öne geliyor. Arka taraftan bakıyoruz. Dubamız kaybolunca duruyoruz hemen değil mi? İki taraflı kontrol ediyoruz. Burayı da ayarlayacağım. Evet. Yap bakalım. Evet sendeyiz. Gayet güzel. Geldi. Kaybolunca dur. Bir de burayı kontrol ediyoruz. Geldi mi çizgi? Evet.
Geldi.
Çizgi de geldi şurada. Yerde bastı. Ve şu anda dubamız da kayboldu değil mi?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Sarı duba kayboldu. Ne yapıyorduk?
Direksiyonu tam sağ yaptım.
Evet.
Dörtlü yaptım.
Dörtlüyü yaktık. Direksiyon tam sağ. Manevramız. Hadi gel bakalım. Yap hareketini, park et. Seri park eder misin? Seri ol. Çok seri ol. Çünkü komisyon geliyor. Hemen halledelim. Evet. Hemen aferin. Paralelliği yakala. Seri ol. Gayet güzel. Yakala yakala yakala, korkma. Yakalayınca dur. Kaçırma. Hemen direksiyonumuz 1,5. Gel bakalım. Evet gayet güzel. Burnun geçi yeterli. Hadi çıkalım. Ne yapıyoruz?
Hemen vites, kalkış vitesi.
Resetledim.
Evet. Sağ sinyal. Dubanı getir bakalım öne. Hemen yerine gelsin. Nereye gelsin? Gelince dur, tamam mı?
Tamam.
Fazlası yok. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz manevramız? Tam sağ.
Tam sağ.
Gayet güzel. Hadi aradan çıkalım. 10 numara 5 yıldız. Dubamız çarpacak mı? İyice sağa bakıyoruz. Kurtardık mı?
Biraz dokundum.
Ucu ucuna. O neden? Öne fazla gittik. Tamam mı? Gitmeyeceğiz. Hadi bakalım çıkalım. Oradaki şuydu. Neydi? Devam edelim Büşra. Normal kullan artık. Çık çık çık. Aradan çık. Komisyon da bindi değil mi? Devam ettik. Oradaki ne biliyor musun? Paralelliği yakaladığından biraz da acele ettik ya sınav araçları geliyor diye.
Tam şurada yakaladığım an direksiyon tam sağ yaptığımda kurtarıyorum galiba.
Şöyle o bazen yerine göre değişiyor. Yani şu var. Mesela biraz bu tarafa daha yakın olursan, biraz bu tarafa daha öbür tarafa yakın olursan yer değişiyor. Ona takılma. Sen park ettiğinde var tabii canım.
Orada peki geri gelme ihtimalim var değil mi?
Ya ben şu anda çıksın diye şey yaptım. Yoksa normalde sol yap.
Anladım.
Azıcık gel, tam sağ yap. Çık değil mi? Doğru. Şimdi burada şöyle bir durum var. Senin yapman gereken olay şu. Orada paralelliği yakaladığında sol taraftaki dubayı kesin kontrol et. Aynamın ucuna mı geldi, arkasına mı geldi, yanıma mı geldi? Tamam mı? En son durduğu hal. Ha buraya mı geldi? O zaman orada duracağız. Çıkarken oraya getir, kır.
Tamam.
Anlaştık. Hani ileri fazla kaçmasın.
Anladım.
Kaçarsa öndeki dubaya sorun olur. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Neymiş? Fazlası yok ileriye. Gerekirse hani oldu ki onu hatırlamadım mı? Geçme. Şuralarda dur, kır. Sonra çapraza kırıp yani ters sola doğru manevra yaparsın. Sağdan sola sola yapıp kurtarabilirsin. Ama ileriye fazla gitmeyeceksin. Oldu ki çarpma tehlikesi varsa ne yapacağız? Dur. Geri gel ve kırarak kurtar kendini. Tamam mı? Evet, devam devam. Aferin sana. Refleksin iyi. Hemen ne yaptın? Fren pedalına geçmek. Refleks önemli. Zaten onunla ilgili potansiyelini var. Zaten onunla ilgili sorunumuz yok. Direksiyonla ilgili problemimiz yok. Sinyallerle ilgili bugün herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Yaşadık mı? Yaşamadık değil mi?
Bugün yaşamadık.
Aynen. Ne yapıyoruz? Evet, aferin sana. Gayet iyi. Aceleci olmadığımız için hattımızdan ayrılmıyoruz. Normalde biz bu aracı sollayabilirdik.
Bildik.
Burada kasislerde kullandığımız ne? Şimdi mesela çok yavaşladıysan sana uyarı. Hemen ne yapacaksın?
Vitesimi küçülteceğim.
Aynen. Kesinlikle arkadaşlar çok yavaşladıysak vitesimi 1'e alalım. 2 ile kalkar ama 1 en sağlamı. Çünkü en güçlü vites. Hadi gidelim. Gaz kavra ver. Çok güzel. Kasise doğru ilerleyelim hemen. Çünkü tır var önde. Aşırı yavaşlatıyor herkese. Ondan dolayı normalde devirli geldiğimiz için geçiyorduk aslında. Evet arkadaşlar. Burada kasislerde de yapacağımız işlem şu. Hemen Büşra Hanım'ın yaptığı gibi debriyaja dokunuyoruz. Hızımızı frenle yavaşlattık. Kasisten geçecek kadar kesinlikle durma yok.
Aynen.
Daha sonra da gaz ver, kavra. Büşra Hanım devam etti. Sen yapıyorsun, ben anlatıyorum. Yoksa anlatmayacağım. Dönerken ne yapıyoruz?
Sağ sinyalimi verdim.
Evet.
Sağ aynamı kontrol ettim.
Evet, kontrol ettik.
Yavaşça dönüş şeridime geçtim.
Gayet güzel. Gayet güzel. Dönerken böyle dip dönüşlerde dikkat edeceğimiz referans noktaları neydi? Burada. Evet. Kontrol çok iyi.
Tekrardan şeridime geçmem ve sol tarafımı kontrol etmem.
Aynen. Evet. Burada bize referans sağlayan noktalar da şu. Kaldırım dibinde varsa sarı çizgiler. Yoksa kaldırımın açısı bize referans olacak yapacağımız manevra kadar.
Döndükten sağdan devam edeyim.
Burada da ne yapıyoruz? Döndükten sonra arkadaşlar hemen düz devam ediyoruz. Çünkü parkurumuz ileride 25 metre parkurumuz var. Düz devam ediyoruz. Evet, devam edelim. Hiç bozmayalım. Hattımızdan gayet yeşil yandı değil mi bize? Bas gitsin bakalım o zaman. Gayet iyi. Hattım nere? Birinci şerit. Çıktığımda şerit, gittiğim şerit neyse o. Eğer günlük hayatta araç kullanıyorsanız hızlanma şeridinden sonra uygun olan şerit orta şerittir. Şimdi o da geliyor. Müsaade et ona. Müsaade et. Aynen. Niye müsaade ettik? Atlayacak. Hadi gidelim. Gayet güzel. Sağ taraf kontrol ettik. Gayet güzel. Aferin. Baktın, gördüm.
Sağıma sinyal de verdim.
Gördüm. Evet, burada bir duralım. 25 metre geri yapacağız. Bekleyelim. Şurada bekleyelim. 25 metre geri parkuru. Burada amacımız neydi Büşra?
Tam şeridinde kalmak, ortada kalmak.
Alana nasıl oluyorduk? Aynen. Ortada kalmak. Evet. Gayet güzel. Duralım bir daha. Bu da geri gelecek buradan herhalde. Bekle bir daha. Evet.